Kendimizi kendimizden kurtaramıyoruz. Bir kene gibi yapışmış nefislerimiz gönüllerimize. Yüreklerimiz nefislerimizin ellerinde, yitip giden bizim ömürlerimiz. Çekip çıkarmayı deniyoruz, olmuyor. Olmayan bizim özlemlerimiz mi ne? Yaşayan ölüler miyiz yoksa her birimiz? Düşünceler, yıkık dökük düşüncelerimiz. Susarak kendimize ettiğimiz en büyük ihanetlerimiz. Kendimize kendimizden bir ihtilal gerçekleştirmeliyiz. İhtilalin doğuracağı bizim özlemlerimiz. Biz de onlar gibi özleyebiliriz. Aşk ile, gözyaşı ile, adalet ile, hoşgörü ile, hayırda onlar gibi yarışabiliriz. Kendimizi kendimize hayran bırakabiliriz. Biz de anadan, yardan, serden, onların geçtikleri gibi geçebiliriz. Gönüllerimizin sarayına, dünyanın tahtına onu tekrar yerleştirebiliriz. Kendimize kendimizden bir ihtilal gerçekleştirmeliyiz. İhtilalin doğuracağı bizim özlemlerimiz.